Köpekler ilk çağlardan beri insanların can dostu olarak bilinir. Sosyal yapılanmalara ve genel olarak benzer bir içgüdüsel zihinsel yapıya sahip olmaları nedeniyle insanlar ve köpekler birbirlerine kısa sürede uyum sağlamışlardır. Tarih boyunca devam eden bu dostluk günümüzde daha çok önem kazanmıştır. Bu videoda dünyanın en eski köpek ırklarını göreceğiz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte dünyanın en eski on köpek ırkı. Afgan tazısı. Cesur, onurlu, ruhlu, çok tatlı, sadık, sevecen ve duyarlı. Düşük egemenlik seviyesinde Afgan biraz uzakta ama iyi sosyalleştirebilir. Nazikçe, sakin ve sağlam bir şekilde eğitilmelidirler. Afgan köpeklerin kralı olarak nitelendiriliyor. Özgün, görkemli ve zarif. Bilmedikleri şeyleri şüphe uyandırıcı olma eğilimindeler. Ancak düşmanca değiller. Yeterli zihinsel ve fiziksel egzersiz yapmazsa çekingen ve yüksek eğilimli olabilir. Bu zarif ırk en eski köpek ırkları arasında yer alıyor. dokuz numara Akita. Akita, Japonya'nın en eski yerli ırklarından biridir ve Japonya tarihinin pek çok yerinde bulunur. Karakteri açısından son derece sakin bir formdadır. Başına buyruk takılma huyları vardır. Ailesine karşı dikkat içerisindedir. Yavru aldığınız bu köpeği eğitmekte zorlanabilirsiniz. O nedenle inatçı bir şekilde hareket etmeniz gerekir. Çok iyi bir koruma köpeği olma özelliği taşımaktadır. İtaat konusunda çok kolay sıkılabilen bir ırk olduğu için ısrarcı olmakta fayda vardır. Değişen bir ses tonu vardır ama çok nadir havlarlar ve genelde havlamazlar. Japonlar ailelerini bu köpeklere emanet bırakırlar. sekiz numara Basenji. Basenji kesin olmasa da bugün dünyanın en eski cinsi olarak anılıyor. Aslında Basenji'yi andıran köpekler heykellerde, Mısır firavunlarının mezarlarında görülebilir. Merakı olan aynı zamanda bağımsız yaşamayı seven son derece zeki ırklardandır. Oyun oynamakla alakası çok yüksektir ve hızlıdır. Yorulmaz bir köpektir. Sıkılmış olduğu zamanlarda çevreye zarar oluşturabilir. Çiğneme konusunda çok yeteneklidir, sürekli bir şeyleri çiğnemesi gerekir. Kokusuz bir köpek veya az tüy dökme özelliğine sahiptir. Sahipleriyle genelde bir takım uyum sorunları yaşayabilirler. Yağmurlu havaları sevmeyen bu köpek ağlarken gözyaşı dökerek ağlar. Ağaçlara tırmanma huyları vardır. Ilıman iklime uygun şartlarda yaşarlar. Dünyanın en eski bu türü olan bu köpeği evde besleyebilirsiniz. yedi numara Sharpei. Sharpei sahibine karşı oldukça sadık bir köpektir. Her komuta körü körüne uymayan zeki bir köpektir. Bu cins milattan önce iki yüz altıya kadar tarihlenen seramik resimlerinde görülmüştür. Eski Çin'de oldukça sevilen köpek ırkları tarih boyunca insanlar hep dostu olmuştur. Uzun yürüyüşleri severler fakat diğer köpeklerle kavga olasılığı yüksektir. Bu yüzden tasmasız gezdirilmemeleri tavsiye edilir. Oldukça sağlam yapılı, kas yapıları gelişmiş bu köpeklerin ciltleri yumuşak ve sarkıktır. Sahiplerine karşı sadık ve iyi huyludurlar. Çocuklara karşı bir alışma dönemi Geçirirler ve sonrasında arkadaşlık kurabilirler. Bu köpekler düzenli olarak taranmalıdırlar. Alt tüyleri yoktur. Yıl içinde belirli oranda tüy dökerler. İnatçı olduğundan liderliğinizi kabul ettirmek için disiplinli ve tutarlı bir tavır sergilenmeli. Liderliklerini kanıtlamayan aile üyelerinden komut almayı reddedebilir. altı numara Chow Chow. Araştırmacılar bu kabarık ırktan kurdun ilk gelişen türlerinden biri olduğuna ve son D N A araştırmalarının bu hipotezi doğruladığına inanıyorlar. Eski Çin kültürüne dayanan bu köpek ırkı Çin aslanı olarak anılmaktadır. Dilinin siyahlığı en belirgin özelliği olan Chow Chow uslu ama inatçılık derecesinde kararlı bir köpektir. Ailesine sadıktır ama aile içinde bir kişiyi sahiplenen bir karaktere sahiptir. Dünyadaki en uyumlu itaatkar köpek olarak bilinir ancak bazıları çabuk öğrenme yeteneğine sahiptir. Bazı uzmanlar kısa tüylü olanlarının uzun tüylü olanlardan daha hızlı öğrendiğini iddia ederler. İsmini gemiyle taşınırken içinde taşındıkları kutulardan bile almış olabilirler. Çin'de bu köpek cinsine kabarık aslan köpek anlamına gelen Songsi Kuan ismi verilmiştir. Kraliçe Victoria'nın bu köpeğe olan düşkünlüğü bu cinsin dikkatleri üzerine çekmesini sağlamıştır. bin sekiz yüzlerde Amerika'ya çok sayıda Chow Chow getirilmiştir. bin dokuz yüz seksenlerde Amerika'nın en popüler altıncı türü olmuştur. Hala Çin'in bazı bölgelerinde eti tüketilmektedir. beş numara Pekinez. Pekinez, kötü ruhları kovan efsanevi Fo köpeğinin günümüzdeki devamı olarak görülür. Çinliler tarafından yarı kutsal varlıklar olarak kabul edilirler. Sıradan halk onlara selam vermek zorundaydı ve çalınması ölüm demekti. İmparator öldüğünde diğer yaşamda korunmasını sağlamak için köpeği ile birlikte gömülürdü. bin sekiz yüz altmışta Pekinez batıya getirildi. bin sekiz yüz doksan üçte ırk ilk defa İngiltere'de şovlarda tanıtıldı. Amerika'da tanınması bin dokuz yüz dokuzu buldu. Bu küçük ırk iki bin yılı aşkın bir süredir hep varlığını sürdürmüştür. dört numara Saluki Gazal Tazısı. Bu köpeğin kökeni eski medeniyetlere kadar dayanabilmektedir. Kumların altında kaybolmuş Arap şehri olan Saluki'den almış bir köpektir. Milattan önce iki bin yüz yıllarında Mısır mezarlığında resimlerine rastlanmıştır. Afgan tazısı ile akrabalığı olduğu düşünülmektedir. Bu köpek gazel tazısı, Arap tazısı olarak da genelde isimlendirilmiştir. Antiloplar arasında en hızlı olan gazellerin avında bu köpekten faydalanılmıştır. Tavşan avında da son derece başarılı köpektir. Bu köpek çoğunlukla şov köpeği ve yarış tazısı olarak kullanılıyor. Av güdüleri fazladır ve kontrol etmek için birkaç sorun yaşatabilir. En iyi özelliği iyi huylu olması denebilir. Kibar yapıdadır, sevgi içerisinde bir kalbi vardır. Fakat çoğu zaman bunu göstermez. üç numara Samoyed. Çok eski zamanlardan beri Samoyedler olarak bilinen bir avcı ve balıkçı toplulukla birlikte Sibirya'da yaşar. Yüzyıllardır kızak çeken güzel ve dayanıklı bir köpek olarak bilinir. bin sekiz yüz seksen dokuzda kaşif Robert Scott bu cinsten pek çok köpeği İngiltere'ye getirdi. Cins burada geliştirildi ve tüm dünyaya yayıldı. Güzelliği ve kibarlığı dünyanın her yerinde ona arkadaşlar kazandırmıştır. Mizacında sertlik yoktur. Çocuklarla oynayabilen temiz bir köpektir. Tek kusuru sık sık ve yüksek sesle havlamasıdır. Hırsızlara karşı çok sert olabilir. Samoyed güçlü, dayanıklı ve aktif bir köpektir. bir numara Tüysüz Meksika köpeği.
Xolo Meksika'ya özgü yerel bir köpek ve aynı zamanda Meksika'nın ulusal köpeği. Arkeolojik keşifler türünün Meksika'da üç bin yıldan fazla bir süredir bulunduğunu ortaya koymakta. Kuzey Amerika'ya ayak basan ilk köpek türleri arasındadır. Xolo'nun cazibeli bir görüntüsü vardır. Yüksekliğine nazaran uzunluğu daha fazladır. Kurt gibi uzun kafalı. İnsanlar tarafından seçici üremeye maruz kalmadığından çok zeki, hassas, yüksek enerji seviyesine sahip, meraklı ve kuvvetli avlanma içgüdülerine sahiptir. İyi bir koruma köpeğidir ve kavgadan kaçmaz. Doğru yetiştirildiğinde sahibine iyi şekilde eşlik eder. Umumiyetle aile içinde tek bir kişiye bağlanırlar. Onun yanından ayrılmak istemezler. Ama bütün aile fertlerini tanır, hepsi ile iyi ilişki kurarlar. Tüysüz bir köpek olarak adlandırılmalarına rağmen tüylü cinslerine de rastlanmaktadır. bir numara. Tüysüz Meksika köpeği. Xolo Meksika'ya özgü yerel bir köpek ve aynı zamanda Meksika'nın ulusal köpeği. Arkeolojik keşifler türünün Meksika'da üç bin yıldan fazla bir süredir bulunduğunu ortaya koymakta. Kuzey Amerika'ya ayak basan ilk köpek türleri arasındadır. Xolo'nun cazibeli bir görüntüsü vardır. Yüksekliğine nazaran uzunluğu daha fazladır. Kurt gibi uzun kafalı. İnsanlar tarafından seçici üremeye maruz kalmadığından çok zeki, hassas, yüksek enerji seviyesine sahip, meraklı ve kuvvetli avlanma içgüdülerine sahiptir. İyi bir koruma köpeğidir ve kavgadan kaçmaz. Doğru yetiştirildiğinde sahibine iyi şekilde eşlik eder. Umumiyetle aile içinde tek bir kişiye bağlanırlar. Onun yanından ayrılmak istemezler. Ama bütün aile fertlerini tanır, hepsi ile iyi ilişki kurarlar. Tüysüz bir köpek olarak adlandırılmalarına rağmen tüylü cinslerine de rastlanmaktadır.